Kalbin çalışma şekli bir şirketin hiyerarşik organizasyonuna çok benzer. Nasıl mı? Kalbe gelen kan önce kulakçıklara dolar. Bu odacıklar kasıldığında kan aşağıdaki karıncıklara pompalanır. Sonra sıra kalbin güçlü kaslarına gelir. Onlar da tüm kanı vücuda yollar. Bup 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 bup, yani iki aşamalı, kusursuz bir ritim. Peki bu ritmi kim yönetiyor? Kalbin sağ kulakçığında küçücük bir patron var. Sinoatrial düğüm. Kalbin çalışma ritmini sağlayan patronudur. Bu küçücük özelleşmiş bölge dakikada 60 ile 100 defa şimdi kasılma zamanı diyerek sinyal üretir. Bu sinyalle kulakçık kasları kasılır. Sonra sinyal kulakçıklarla karıncıklar arasındaki atrioventriküler düğüme ulaşır. Onu da şirketin yardımcı yöneticisi gibi düşünün. Bu yönetici sinyali alınca biraz bekletir ki kulakçıklar boşalsın, karıncıklar dolsun. Ardından ikinci emirle karıncıklar devreye girer ve kanı pompalar. Her şey senkron, her şey düzenli. İşleyen bir şirket gibi. Ama ya patron görevini yapmazsa? O zaman yardımcı yönetici devreye girer. Zamanında yukarıdan emir gelmezse kendi ritmini üretmeye başlar ama bu tempo daha yavaştır. Dakikada 40 ile 60 atım. Yani şirket tamamen dağılmaz ama işler yavaşlar. Kişide baş dönmesi, göz kararması görülebilir. Peki ya ikinci yönetici de bozulursa? Bu kez karıncıklardaki bazı bölgeler, yani şube müdürleri kendi sinyalini üretmeye başlarlar. Ama bu atım dakikada sadece 20 ile 40 civarındadır. Uyum kaybolur, kaos başlar. Kalbin çalışma düzeni tersine döner. Kalp düzensiz şekilde neredeyse tersten çalışır. Artık şube müdürleri inisiyatif almaya başlamıştır ama liderlik becerileri yoktur. Herkes kendi kafasına göre hareket eder. Artık vücuda yeterli kan gidemez, kişi bayılabilir, hatta bilinci kapanabilir. Şirkette de güçlü bir yönetici çalışanları kontrol altında tutarak onları yönetir. Ancak yönetim zayıfsa herkes kendi düzenini kurmaya çalışır. İşte burada devreye dışarıdan atanan bir yönetici, yani kalp pili girer. Elektriksel sinyal üretip kalbin yeniden düzenli çalışmasını sağlar. Bunu da kayyuma benzetebiliriz ama bilmiyorum, artık bugünlerde bu benzetme bile nabzınızı bozabilir, değil mi?